Merhabalar.
İstanbul'dan izleyicimiz. Buyurun, sorunuz varmış hocamıza, buyurun.
Evet, selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Benim bir sorum olacaktı.
Tabii ki.
Ben hamile kalmadan önce çocuğum olursa bir adak adamıştım.
Aleykümselam.
Evet.
Ve şu an 2 aylık bebeğim doğum yaptım.
Hı hı.
Adağımı yerine getiremiyorum. Şu an çalışmıyorum. Günahı nedir acaba?
Ne adadınız? Büyük baş, küçük baş, ne adadınız?
Küçük küçük baş.
Evet. Evladım olursa, çocuğum olursa bir küçük baş kurban keseceğim dediniz.
Evet.
Ama şu anda da durumum iyi değil, maddi olarak zorlanıyorum,
Efendim,
Evet, çalışmıyorum da.
kesemem diyorsunuz, çalışmıyorum diyorsunuz. Hocam neler söylersiniz? Teşekkürler.
Rabbimiz bu konuda şöyle buyuruyor. Yufune bin nezr. O müminler ki Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler. Yehafune yevmen kâne şerruhu müstedîrâ. Şerri yaygın olan günden korkarlar. O yüzden de Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler. Böyle bir görev yoktu hanımefendi için. Ama böyle söyledi, kendisini mecbur etti. Ama bugünlerde durumu müsait değil. Ama durumunun müsait olduğu zaman Allah'a verdiği o sözü yerine getirmesi lazım. Bu ayetlerden de bunu anlıyoruz. Bakın, onlar Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler. يَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا. Şerri yaygın olan günün dehşetinden korkarlar.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz ve ilk şifreyi paylaşacağız sevgili izleyenler. 3 hediyemiz var. Bir hediyemiz Gölcük'ten Hüseyin Demir ve Nefise Demir adına hayrediliyor. Kalemli Kur'an-ı Kerim dijital kalemiyle birlikte inşallah bir izleyicimize hatıra olarak yollayacağız. Zaten tuşlar sizi yönlendirecek. Buradan hafızla değiştirebiliyorduk değil mi?
Raşit el-Afasi, Şeyh Halil Husari, Mustafa İsmail, Medine İmamları.
Evet, değiştirebiliyoruz. Evet, Medine imamları. Bismillah. Sadakallahu lazım. Kapatalım. Tamam. Bir diğer hediyemiz namaz setimiz var. Hanımefendiler, beyefendiler için bir namaz seti. Ve yine kız ve erkek çocuklarımız için namaz seti ve Kabe görüntüleyici bir setimiz var. Aynı zamanda kumbara olarak kullanabilecekler. Onlar için de güzel bir hatıra olacak. Buradan kutsal toprakları görüntüleyebiliyorlar. Bu üç hediyemiz için ilk şifre ekrana geliyor. Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. Es-Samed, Ya Allah Celle Celaluhu.
Hacetlerin bitirilmesi, ızdırapların giderilmesi konusunda yegane merci, Es-Samed, Allah kimseye muhtaç değildir. Hepimiz ona hudutsuz ihtiyaçlarla muhtacız.
Amin.
Izdırapların giderilmesi, ihtiyaçların karşılanması konusunda yegane merci.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Bir ilk şifre ekranda. İki şifremiz daha olacak sevgili izleyenler. Vakti zamanı gelince o iki şifreyi de paylaşırız. Lütfen not alın. Birinci şifre Es-Samet. Ya Allah Celle Celaluhu. Şimdi selamlar var. Çanakkale'den izliyorlarmış. Selam ediyorlar hocam size. Çanakkale'ye selamlarımızı yollayalım. Antalya'dan bizi takip ediyorlar. Edremit'ten izliyorlarmış. Edremit'e de selamlarımızı yollayalım. Sırada bir başka video soru var. Bakalım izleyicimiz ne sormuş.
Hocam ben Furkan, bir sorum olacak size. Cennete gittiğimizde bir arkadaşımız da cehennemdeyse onu yanımıza çağırabiliyor muyuz?
Güzel. Cennetle ilgili sorular var. Var, başka sorular da var değil mi Emre? Onları da görelim.
Benim sorum öldüğümüzde cennete gittiğimizde inşallah anne ve babamızı görebilecek miyiz?
Evet, okullar tatil hocam. Kardeşlerimiz, sevgili yaşça küçüklerimiz şu anda sizi izliyorlar. Merak ettikleri sorular var cennetle ilgili. İşte onlardan birisi daha, onu da görelim.
Size bir sorum olacaktı. Cennette sürekli akşam mı olacak yoksa sabah mı olacak?
Bu da güzel. Cennette sürekli akşam mı olacak, sabah mı olacak? Bir soru daha var, onu da görelim.
Ben bebekken anneannemle babaannemi görememiştim. O zaman ben onları cennette görebilir miyim?
Anneanne, babaanne vefat ediyorlar. Tabii ben göremedim onları, acaba cennette görecek miyim diyor. Hocam bu sorulara neler söylersiniz? Cennetle ilgili bize neler anlatabilirsiniz?
Efendim o ilk sual soran oğlumuz, diyelim ki ben cennetteyim ama arkadaşım da cehennemde.
Evet.
Bu nasıl olacak? Allah Adil isminin sahibidir. Adalet sahibidir. Yani o cehennemde, onun cezasını çekmesi lazım. Nasıl olacak? Ben cennetteki insanın da arzusu yerine gelmemiş olmaz.
Evet.
Velekum fîhâ mâ teştehi enfüsüküm ve lekum fîhâ mâ teddeûn. Canınız ne çekiyor var? Ne arzu ediyorsunuz? Her isteğiniz yerine getirilecek. Ayette de böyle buyruluyor. Nasıl olacak bu iş?
O unutturulacak. Öyle bir arkadaş hafızasından silinecek. Aklına gelirse ister. İsteğinin yerine gelmemesi de cennetlik kişi için söz konusu değil. Öyle olunca hafızadan siliniyor, o kişi akla gelmiyor, böyle bir istekte bulunmuyor.
Evet.
Evet. İkinci soru.
Anne babamızı orada görecek miyiz?
Efendim ben şu ayeti kerime bu soruya böyle cevap verelim. Arşın melekleri şöyle dua ediyorlar. Rabbena vesi'ate kulle şeyin rahmeten ve ilma. Ya Rab, senin ilmin her şeyi kuşatmıştır. Faghfir lillezine tabu. Günahta ısrar etmeyen tevbekar kullarını bağışla. Ama tevbe etmeleri yetmez. Ve tebe'u sebilek. Senin yoluna ve kihim azabel cahim. Cehennem azabından da onları koru. Rabbena ve edhilhum cennate adnilleti vaattehum. Ya Rabbi, vaat ettiğin adın cennetlerine koy onları. Ve men salaha min abaihim. Babalarından, eşlerinden, evlatlarından salih olanlarla birlikte cennetlerine koy. İnneke entel azizül hakim. Sen azizsin, hakimsin ya Rab. Yani bakın arşın melekleri öyle diyor. Ya Rab, analarıyla, babalarıyla, evlatlarıyla adin cennetlerinde beraber eyle ya Rabbi.
Amin.
Arşın melekleri böyle dua ediyor sevgili yavrumuz. Demek ki annemizle, babamızla inşallah cennetlerde beraber olacağız.
İnşallah. İnşallah. Diğer soru vardı hocam. Yine kardeşimizin sorusu şöyle sordu. Cennette gece ve gündüz olacak mı diye sordu. Onu merak etmiş. Gece ve gündüz olacak mı?
Cennette devamlı gündüz olacak.